Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, açılışı için gün sayan Bodrum Otogarı başta olmak üzere çalışmaları devam eden Turgutreis Yaşam Merkezi, Turgutreis Atıksu Arıtma Tesisi, Gümüşlük Terfi Merkezi ve diğer yatırımları yerinde inceledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Bodrum'da altyapıdan otogara kadar çeşitli konularda başlattığı yatırımların çalışmaları devam ediyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Bodrum'da toplamda 748 milyon lirayı bulan yatırım çalışmalarının geldiği son durumu yerinde inceledi. Başkan Gürün'ün incelemeleri sırasında Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da kendisine eşlik ederken heyet yapılan çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı. Bodrum'daki ilk ziyaretini Bodrum Otogarı'na yapan Başkan Gürün, otogarın son durumu hakkında bilgi aldı. Otogarın her bir noktasını tek tek gezen ve inceleyen Gürün, Bodrum'da hizmete girecek olan otogarımızda bütün inşaat çalışmalarımız tamamlandı. İhale işlemlerinin de büyük kısmı sonuca ulaşırken, birkaç şirketin yazıhanelerinin ihaleleri de en kısa sürede tamamlanacak. Mevcut şehir içinde bulunan otogarın faaliyetlerini durdurup buraya taşımaya başlayacağız. Burada taşımacılığın başlamasıyla birlikte Bodrum içerisinde yoğun olan trafiğin azaltılması konusunda önemli katkısı olacak. Eski yerle burayı mukayese ettiğimizde Bodrum'a yakışan bir otogar olmuş dedi. Otogar sonrası Turgutreis Yaşam Merkezi'ni ziyaret eden Gürün, burada ilgili daire başkanı ve müteahhit firma yetkililerinden de bilgi aldı. Bodrum'a yakışan bir diğer projenin ise Turgutreis Yaşam Merkezi'nin olduğunu belirten Gürün, buradaki çalışmalarımız %83 oranında tamamlandı. Şu anda dış cephe çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda da saha düzenlemeleri de devam ediyor. En kısa sürede buradaki çalışmalarımızı bitirip Bodrum'da yaşayan vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız şeklinde konuştu. Bodrum'da altyapı çalışmalarının olduğu yerleri de ziyaret eden Başkan Gürün, Turgut Reis'te yapımı devam eden 160 kilometre uzunluğundaki kanalizasyon hattının %45'inin tamamlandığını belirtti. Çalışmaların en kısa sürede bitmesi için çalıştıklarını açıklayan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, proje kapsamında Akyarlar, Peksimet, İslamhaneleri, Turgutreis, Bahçeli Evler, Geriş Erdemil, Koyunbaba ve Gümüşlük mahalleleri kanalizasyon hattına kavuşmuş olacak. Bodrum'un en büyük arıtma tesisini inşa etmiş olacağız ifadelerini kullandı.